Herkese merhaba. Bugün Konya'nın Beyşehir ilçesindeyiz ve Beyşehir Gölü üzerindeki Nilüfer Bahçelerini görmeye geldik. Harika bir tur ayarladık ve burada bize eşlik edecek olan balıkçı kaptan İbrahim abiyle beraber harika bir görsel şölen bizi bekliyor. Aynı zamanda da sizi bekliyor. Hadi o zaman turumuza başlayalım. E, Türkiye'de bu nilüfer bahçelerinden e, bildiğim kadarıyla iki yerde var. Birisi Konya Beyşehir, diğeri de e, Denizli'nin Çivril e, ilçesinde Işıklı Göl'de var. Ama sanırım burası çok daha büyükmüş, değil mi İbrahim abi? Şimdi söz verelim bence, o detaylı anlatsın kendisi.
Öncelikle hoş geldiniz buraya. Bura Beyşehir Gölü, Nilüfer Bahçesi.
E, hoş bulduk. Evet.
Türkiye'nin en büyük nilüfer topluluğu. yedi kilometre uzunluğu var. Buradan başlıyor, aşağı doğru gidiyor. Buranın ismini Nilüfer Bahçesi diye koyan benim. Burası fotoğrafçılar, gezginciler sayesinde keşfedildi. İlk iki bin on altı iki bin on yedi yılında fotoğrafını çekmiştim. Ee, biz normalde yerel halk olarak buna nilüfer değil de zambak diyoruz.
Hmm.
Hatta çok tanınan bilinen bir yer değil. Bu Türkiye'de dokuz çeşit nilüfer olduğunu duymuştum. Bunun iki çeşidi, yani beyaz ve sarı olanları yan yana yetişiyor.
Evet.
İleride sarıları var, burada beyazları var. Ee, bu beyaz çiçekler sabahleyin ilk saatlerde açıyorlar. Saat ikiye, üçe, dörde kadar açık duruyorlar. Tabii ikindiden sonra veya akşam üzeri güneş ışığı kaybolunca tekrar kapanıyorlar ve suyun altına çekiliyorlar.
Sadece çiçekleri değil mi?
Evet, sadece çiçekleri.
Yapraklar duruyor.
Bu yaprakları dört ay, beş ay kalıyor. Yaklaşık Eylül'ün soyları sonunda Ekim'e doğru deform olarak kayboluyor. Kışın buraya geldiğiniz zaman burada nilüferin olduğunu inanamazsınız. Dümdüz böyle boş bir alan su olur.
Hangi mevsimde, daha doğrusu hangi ayda açmaya başlıyorlar?
Mayıs ayında açıyor abi.
Mayıs ayında.
Mayıs ayında açıyorlar. En güzel görselleri, çiçeklerin tam dolgun olduğu zamanlar Haziran, Temmuz, Ağustos ayları.
Evet.
Yani biz fotoğraf sayesinde burayı bir fotoğraflamıştım. Ben de burada yerel halkın balıkçı. Ve böyle ilgi görmeye başladı.
Evet.
Sizler gibi dışarıdan merak edenler, doğa severler geliyorlar.
Evet.
Biz de elimizden geldiği kadar teknemizle yardımcı oluyoruz. Yani buraya herkesin gelmesini de istiyoruz. Gelsinler. Bu güzellikleri, bu doğanın görsel şöleni herkes yaşasın yani.
Evet, gerçekten çok güzel, inanılmaz e, doğası.
Evet. Türkiye'de iki yerde nilüferin olduğunu biliyorum. Bir Denizli Çivril Işıklı Göl'de, bir de Beyşehir Gölü'nde.
Evet. Evet, şimdi biraz daha ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş gezmeye başlayacağız. Aralarda kuşlar da var.
Evet. Burada motor çalıştırmıyoruz.
Evet.
Doğaya zarar vermemek için teknemizin pervanesini keselim.
Evet.
Burayı yerel halk balıkçı olarak bu sene koruma altına aldık.
Ha, çok güzel.
Artık buralarda herhangi bir balıkçılık faaliyeti yapmıyoruz. Yani burası Beyşehir Gölü'ndeki yaklaşık otuz kırk çeşit hayvanın, yani canlının bir arada görebileceğin doğal bir, endemik bir yer.
Hmm.
Yani yılandan tut, kurbağadan tut, balıktan tut.
Yılan da var öyle mi?
Tabii tabii. Çünkü burası saklanabileceği, gizlenebilecekleri, yuva yapabilecekleri bir yer.
Evet, çok müsait.
Burası yedi kilometre.
Gerçekten çok güzel.
Böyle tekneyle turlamak, bir ucundan bir ucuna gitmek iki saat alıyor.
Oo.
Yaklaşık yüz bin adet nilüfer çiçeğinin olduğunu biliyorum.
Hmm. Tabii bu güzellikler bizim ülkemiz için gerçekten çok büyük nimet ama bunları da koruyabiliyor olmak da çok önemli.
Değer tabii. Tabii tabii.
Ee,
Buradan nilüfer çiçeklerinin tabii ki koparmanın cezası da var. yetmiş bin lira gibi büyük bir miktar.
şimdi endemik tür diye geçiyorsa tabii onu koruma altına almak için böyle bir...
Evet. Hı. Koparmanın da zaten gereği yok. yüz bin adet çiçek var.
Evet.
Her misafir birer tane koparsa her gün.
Tabii.
Diğer izleyicilere bir çiçek kalmaz.
Her şey doğal ortamında çok daha güzel.
Mutlaka gelin, mutlaka görün burayı. Evet, şimdi Nilüfer Bahçesi'nde tekne kullanma deneyimini ben de deneyeceğim. Tabii daha önce hiçbir tecrübem yok ama biraz zorlayıcı olacak gibi ama yapmadım demem.
Yani onun için Beyşehir Gölü'nün tabii eskiye bakarak su yok. Hani balık da yok yani, balık çeşitliliği. Mesela eskiden ot olayını bilmezdik. Şu anda ot var. Sıcaklık yani su olmadığı için sıcaklık tam vuruyor dibe ve otlanmaya yol açıyor. Mesela eskiden başka şey balıkları yoktu. Mesela dişli balığı diye bir balık yoktu. Cinsanı balığı yoktu. Şu anda dişli balığı var. Yani buranın olmayan balıkları var.
O zaman nasıl tür değişti ki acaba?
Hani ya tür birileri getiriyor, bir kasa alıyor.
Birileri mi getirdi bıraktı? Evet.
Hı hı. Mesela diyelim ki Eğirdir Gölü'nde görmüş bu balığı. Beyşehir'de de yetişir diyor. Alıp geliyor bir kasayı. Beyşehir Gölü'ne döküyor. İkisi de tatlı su.
Ama buranın ekosistemini değiştirecek belki.
Ya mutlaka tabii. Şurada bir tane çiçeği koparmanın belki ekolojiye yüz yıl sonra çok zararı var.
Evet.
Belki o bir çiçek sayesinde yüz yıl sonra ayakta kalacak.
Evet.
Mesela burada dikkatinizi çekerseniz kara hayvanlarından da çoğu burada. Neden? Bak şu Yusufçuk dediğimiz hayvan.
Evet, evet, evet.
Burada yuvasının burada olduğunu ben ilk inandığımda inanamadım.
Tabii tabii.
Yuvası.
Onlar e, normalde yani yanlış hatırlamıyorsam üniversite bilgilerimden dolayı altı sene kadar larva halinde suyun içerisinde yaşıyorlar.
Hı. Suyun altı. Heh.
Daha sonrasında metamorfoz geçirip yani değişim geçirdikten sonra da e, kanatlanıp e, suyun üzerine çıkıp bu sefer uçan böcek grubunun içine giriyor.
Tabii. Tabii tabii. Ben çok ben çok gördüm. Nilüfer'e konuyor. Dikkat ediyorum böyle, gözlemliyorum.
Evet. Evet, evet. Çok
Nilüfer'in dalından suyun altına gidiyor. Ya dedim ben boğuldu boğulacak yani. Bir hava hayvanı yani suyun içinde işte böyle iniyor gidiyor böyle. Altına işte yumurtalarını bırakıyor. Kendi çıkıyor, uçup gidiyor.
aynen.
Artık o kaç aylık bir evresi varsa yani yumurtanın çatlaması, yavru bilmiyorum onu ben. Küçük yavrularını çok gördüm çıkıyor böyle oradan. Birbirine ama şey yapıyorlar, ekolojide tamamlıyorlar bunlar.
Evet, evet.
Yani şöyle oluyor, Yusufça Nilüfer ev sahipliği yapıyor, yuva oluyor. Yusufçuk da bunların çiçeklerin arasında gezerek bunların üremesini, ilerlemesini sağlıyor yani.
Evet.
Yani doğada, tabiatta hiçbir şey boşuna yaratılmamış. Her şeyin bir dengesi var. Eğer ki zincirin halkası gibi bir tanesi içine alacak olursa zincir kopuyor. Ve geriye dönülmez. Ekolojik zararlar oluyor. Ama bizim şurada Çarşamba kanalı var. Ufak bir kanal.
Yani irili çaplı belki sekiz on tane kanal besliyor Beyşehir Gölü'nü. Fakat bizim giderimiz de çok. Mesela Beyşehir'de Taşköprü'nün orada büyük kanal var. Tarihi Taşköprü'nün altından geçen kanal. O Çumra'ya kadar gidiyor. Mesela Çumra Ovası'nın Beyşehir Gölü'nden bazen su veriyorlar.
Hı hı.
Oradaki çiftçiler bu suyu kullanıyor. Hatta bu sene şey yaptılar. Çumralı çiftçiler. Beyşehirliler bize su vermiyor diye isyan ettiler. Yola çıktılar.
Hmm.
Pankart açtılar. Haberciler de gelmiş. İşte balıkçılar olarak siz ne düşünüyorsunuz dedi. Vallahi bir şey düşünmüyoruz dedim. Buyurun gelin, su varsa verelim dedim. Adam baktı limana abi. Abi sizde de yok ki bize ne vereceksiniz dedi.
Hmm.
Gitti vardı yani. Bizde de yok dedi. Size ne verelim? Su yok ki. Şurada üç metre suyun olması lazım. Şu anda yürü git bir metre su var.
Hmm.
Bir de düşün kışın yağışlar olmadığı zaman bu su iyice gidecek.
Tabii.
Mesela Akşehir Gölü, Eber Gölü, Meke Gölü bunlar kurudu biliyorsunuz.
Bir de son zamanlarda yine Tuz Gölü'nün sularının çekildiği, evet, orada flamingoların yavruları ölmüş.
Evet, Tuz Gölü'nün hali içler acısı yani.
O görüntüye çok üzüldüm.
Yavrular evet.
Burada nilüferler o kadar güzel bir görsel oluşturuyor ki kesinlikle fotoğraf tutkunları bence burayı görüp fotoğraflamaları lazım. Sadece fotoğraf tutkunları değil, gezginler de kesinlikle buraya gelsinler.